Merhaba. Gayrimenkul, miras ve kira hukukuna ilişkin hukuki destek, gayrimenkul sahiplerinin, kiracıların, mirasçıların, gayrimenkul yatırımcıların, müteahhitlerin, inşaat firmalarının olmazsa olmazıdır. Bu konular bakımından kulaktan dolma bilgilerle hareket edenlerin zararı çoğu zaman telafi edilemez boyutlara ulaşmaktadır. Bu çerçevede tapu kaydının iptali ya da düzeltilmesi gibi gayrimenkulün mülkiyetine ilişkin gerek hukuki gerekse idari davaların takip edilmesi, kat mülkiyeti kanundan doğan davaların takibi, müteahhitler tarafından ayıplı ve eksik ifa edilen hususların tespiti ve tazminine ilişkin davalar, kentsel dönüşüm süreçlerinin hukuki iş ve işlemlerinin yapılması, taşınmazlar üzerindeki ortaklıkların sonlandırılması yani eski tabiriyle izale-i şuyu davaları, miras bırakan ve mirasçıların aralarında yaşadıkları her türlü hukuki sorunlar, vasiyetname düzenlenmesi, vasiyetnamenin iptali davaları, kat karşılığı inşaat sözleşmelerinin hazırlanması, kira sözleşmelerinin düzenlenmesi ya da feshi, kiracının ve kiralananın tahliyesi, kira tespiti davaları ve diğer ilgili tüm konular bakımından hukuki destek almanız ileride ortaya çıkabilecek telafisi imkansız zararların doğmasına engel olacaktır. Sözün özü şu ki Google'a değil alanında uzman bir avukata danışın.